Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. A101, 5 Aralık Perşembe günü teknoloji tutkunlarını sevindirecek bir kampanyaya imza atıyor. Ünlü elektronik markası JVC'nin LT-50VA3405T modeli, 50 inç büyüklüğünde 4K Ultra HD çözünürlüklü Android TV, 13.999 TL cazip fiyatıyla satışa sunuldu. Dahili uydu alıcısı ve Android işletim sistemi ile kullanıcılarına hem kaliteli bir görüntü deneyimi hem de zengin bir içerik dünyası sunan bu televizyon, evde sinema keyfini üst seviyeye taşımayı hedefliyor. Televizyon almayı düşünenler için kaçırılmayacak bu fırsat, stoklarla sınırlı olarak A101 mağazalarında teknoloji severleri bekliyor. JVC LT-50VA3405T 50 inç 4K Ultra HD Android TV, üstün özellikleriyle ev eğlencenizi bir üst seviyeye taşıyor. 126 cm ekran boyutu ve 4K Ultra HD çözünürlük ile mükemmel görüntü kalitesi sunan bu televizyon, Dolby Vision ve Dolby Atmos teknolojileriyle de sinema deneyiminizi güçlendiriyor. Chromecast, Bluetooth ve dahili Wi-Fi desteği sayesinde cihazlarınızı kolayca bağlayabilir ve internet üzerinde keyifli bir medya akışı yaşayabilirsiniz. 3 adet HDMI, 2 adet USB girişi ile farklı cihazları bağlamak mümkün. YouTube, Netflix, Prime Video ve Google Play gibi popüler platformlara AndroidTV sayesinde rahatça erişebilirsiniz. Ayrıca, dahili uydu alıcısı sayesinde ekstra ekipmana ihtiyaç duymadan yayınları izleyebilirsiniz. E-enerji sınıfı ile enerji verimliliği sağlayan bu televizyon, Vestel servis güvencesiyle 3 yıl garanti süresiyle satılmaktadır. JVC, LT-50VA3405T, 50 inç 4K Ultra HD Android TV, kullanıcı yorumları genel olarak karışıktır. Birçok kullanıcı, 4K çözünürlükteki görüntü kalitesinden memnun kalmış ve özellikle 4K içeriklerde farkı net bir şekilde hissettiklerini belirtmişlerdir. AndroidTV işletim sistemi sayesinde popüler uygulamalara kolay erişimde olumlu yorumlar arasında yer alıyor. Bluetooth, Wi-Fi ve birden fazla HDMI girişi gibi bağlantı seçenekleri de kullanıcılar tarafından beğenilmiştir. Ancak bazı kullanıcılar, uygulama geçişlerinin yavaş olduğunu ve YouTube gibi platformlarda donmalar yaşandığını belirtmişlerdir. Bununla birlikte, genel olarak fiyat performans açısından başarılı bir ürün olarak değerlendirilmiştir.